Biz bu yıl kazıları 6 aydır devam etmekteyiz. 6 ay süresince kare planlı olarak adlandırdığımız yapının kazısına da devam ettik. Kare planlı yapının fonksiyon olarak tam olarak da belirleyemesek de bazı tahminleri yürütecek veriler elde ettik. Bunlar bize şu anda bu kare planlı yapının bir askeri yapı olduğunu, askeri ile ilgili bir yapı olduğunu işaret ediyor. Tabii bu kazılar esnasında küçük buluntular da ortaya çıktı. Elimde görmüş olduğunuz bir demir maske. Bu demir maske Roma süvarilerinin korumaya yönelik yüzlerine taktığı bir aksesuar. Bunun önemini şöyle hemen söyleyeyim. Bu günümüzden 1800 yıl öncesine ait. Öncelikle onu da belirtelim. Batı Karadeniz'in bu iç coğrafyasında Roma'nın askeri varlığı bilinmiyordu. Fakat bizim yapmış olduğumuz bu çalışmalarla büyük ihtimalle Roma İmparatorluğu burada bir askeri üs kurmuş. Burada askeri üs kurmasındaki en büyük sebep ise doğudan ve Karadeniz'den gelecek olan her türlü tehlikeyi önleyecek bir ön savunma alanı elde etmek. Dolayısıyla Hadrianaupolis'te Roma'nın önemli bir savunma kentlerinden birisi olduğunu söyleyebiliriz. Kazılarımız henüz devam ediyor. Dolayısıyla bu yapıyla ilgili daha çok net konuşmamız mümkün değil. Kazısı tamamlandıktan sonra daha net bilgiler elde edeceğiz. Buna inanıyoruz. Dolayısıyla daha bu fonksiyonla ilgili daha net bilgileri sonra vereceğiz inşallah.